Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Sizlerle birlikte Roblox'ta devam ediyoruz ve yanımda yine Eseler var.
Ben Eselay.
O serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı yine şapkasızım. Aa, lav üzerime uçtu. Ama yine de yaşıyorum. Oyunu ben kazandım.
Efe Kura
Kral. 50 puan verdi Esra, 50. Sana da 0. Bana 50 ve 12 puan.
Kura.
Mesela bana 2 tane puan verdi. 50, bir tanesi 50 puan.
Saatimde bir tane.
Aa, saat kronometreyi çalıştı. Trailer Park mı? Michael Otel, Motel çıktı. Hotel çıktı. Canas Hotel olsaydı araba benim.
Aa, kamyonet benim.
Hayır, araba uçtu gitti. <laughs> Kamyonet benim. Ben süreceğim. Hayır, sürücü koltuğuna birisi oturdu.
Yanıma otur.
Hayır, ben arabaya bineceğim. Beyaz araba. Hayır, kum fırtınası. Arabaya binmem lazım. Taksi tıt tıt. Araba çok güzel.
Aa,
Arabaya bineceğim. Baca baca araba baş. Kürtçe konuştum.
yanıma bir kişi geldi.
<laughs> Hayır, hayır, araba bin. Araba bin. Aa! Binemiyorum ki. Binemiyorum, gelme. Bu nasıl araba?
Efe öldük biz.
Her şey uçacak. Hayır, evin içine gir.
Biz öldük.
Tam ben yukarı çıkıyorum uçan halıyla. Vuy!
Biz öldük.
Ya oyunda hayatta kalmak daha kolay. Uçan halı vermeseydiniz bari. Şu an ben hayatta kalmak için o kadar yukarıya çıkıyorum ki inanamazsın.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Benim dudağım kanadı.
Biliyorum.
Hem de çok.
Roblox'ta kanadı, evet.
Gerçek ya.
Zokkum ya. Uçan halı ehliyetim yok ama sürebiliyorum.
Sen tek bunu mu yaptın?
Evet. <laughs> Ne yapayım?
İki kişi.
3 ki <laughs>
<laughs>
Bana da bunu yapmayın be.
3, 4,
3 3 4'ü geri aldılar. Şu an bu çıkacak. Hayır. Hayır, onu değil, onu değil, ona. Evet. O çıkacak. <laughs> Ben de seçeyim onu. Seçtim. Zaten seçmiştim. Hayır.
9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9,
Şu an hala hayatta kalıyorum. Şu an hala yaşıyorum. İnşallah ben sadece hayatta kalırım. Amin.
9, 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
Hayatta kalıyorum. Yaşıyorum. Bana kaç puan verecek?
9. 1, 1 2 2.
Sana 12 mi verdim? Bana 28.
E F Y 1 1 2 2 verdi. 1 1 1 1 1 2 2 3 3 4 4 5 6 7 8 9 10
Of ya, hala keltoşum. Aha benim seçtiğim çıktı. Ne? Sevinçten maskemi çıkardım. Gülüyorum.
O zaman
Hayır. 1 çıktı. 2, 3, 4. Hadi 5 çıksın. Tu. 7.
ağzına tüküreyim oyun.
Altına mı?
Ağzına.
Hadi ya gidelim.
Ah. Bu.
Ben en yukarıya çıkacağım. Aa, uçan alım bozuldu. Gidemiyor uçan alı. Uçan alı bozuldu. <laughs>
Eve girdim ben.
Ben uçan alıyla uçamıyorum. Aa uçtum. Ana nasıl uçtum lan?
Ben evi boyayacağım.
İnşallah kara delik çıkmaz. Hayır. İndiyor.
Biz evdeyiz. Keşke bize de katılsaydın.
Hayır. Hayır. Ateş çıkacak.
Canım.
Oha oha. Ateş de çıkacak. Yağmur da yağacak. Hem de zehirli yağmur. Şu an canım çok az. Ama yaşayacağım. Muhahaha. Canım şu an yarım.
Olamaz.
Hiç ölmedi. Bir de lavlar patlayacak.
Uçan alı kendini göster.
Ece bir de lavlar yağacak. Lav yağıyor olsam. <laughs> İşe yarıyor. Ölmüyorum. Canım gitmiyor.
Ölmüyorum. Yuppi.
Peki bu da son bölüm mü olsun?
Ya olmasın olmasın canım.
Bakalım. Evet, bunu seçiyorum.
İyi benim ben seçerim.
Bu son bölüm olsun.
Lütfen olmasın.
O canım doldu. <laughs> Yağmur benim canımı doldurdu.
5 tane.
Şu an 4'te 5 tane oldu bile.
Benim canım dolmak üzere ve doldu. Hadi be buldum. Hadi be buldum. Aa!
Hayatta kalabilirim. Hala bunu başarabilirim. Dıtırı dıtırı yallah.
Keşke benim yanıma gelseydi.
Şu an kurtuldum.
Kurtuldum.
Kurtulduk. Şu an o kadar yukarıda ki.
Aşağı iniyorum.
Aşağı inme, ölürsün. Bak lavlar da patlıyor. Şey nerede?
Ben şuradaki yere gidiyorum dönme yerine.
Kuleye mi?
Ben buraya gidiyorum.
Ah hayatta kaldık. Sen de. Sen de hayatta kalmaya başarmışsın. Tebrik edemiyorum.
Eza sana da YouTube kanalı açalım mı?
İşte budur bebeğim.
Esra sana da YouTube kanalı açalım mı? Esra sana da YouTube kanalı açalım mı?
Ya bir kere dedin.
Evet mi hayır mı?
Tamam evet.
Evet. Zengin olacağız. YouTube kanalının adı ne olsun?
Mahi. Burası mı? Okul yanacak.
Evet.
Okul mu yanacak?
Eza sen de keltoş olmuşsun.
Ne?
Seni gördüm.
Aa! Benim kalbim halim daha kötü. Okul mu yanacak?
Dur göstereyim arkadaşlar. Esra'yı orada bekle.
Hayır beklemeyeceğim. Arkadaşlar görmesin.
Lütfen bak abone gelme. Lütfen bak kadınlar tuvaletine girerim.
Totiş.
Kadınlar tuvaletine gireceğim.
Totiş. Totiş.
Kadınlar tuvaletine gireceğim.
Totiş. <laughs>
Girdim, kadınlar tuvaletindeyim. Yağmur başlayacak. Asit yağmuru. Öf ya, kapıdan girilmiyor. Benim sıçmam. <laughs> Arkadaşlar Esra yanındayım.
Ay.
<laughs> Nereden buldum?
Ay.
Nereden buldum?
Ay terbiyesiz.
Nereden de buldum?
Ay.
Nereden de buldum?
Ay terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
<laughs> Kapıdan çıkmayız. Nereye gittin? Buldum. Buradasın. C E. Ay canım gidiyor.
Terbiyesiz.
Canım gidiyor. Dur.
Tuvalette kalacağız.
Benim geldiğim yere dur.
Tuvalet.
Hayır canım hala gidiyor. Hayır burası benim oldu.
Nereye gittiğini bu? Nereye gittiğini sanıyor bu çocuk?
Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Beni göremezsin. Uçuyorum uçuyorum öldürüyorum.
İşte budur bebeğim.
Keltoşlar Birliği mi burası? <laughs> Benim canım dolmaya başlıyor. Beni bulamazsın.
Hayır. Ben saçsız olamam.
Hayır canım azalıyor. Neyse öleyim.
Aa, saçlıyım. Saçlı halim çok güzel.
Ben her zaman kral olduğum için oyunda hep keltoş oldu. Öf ya ben de öleceğim ya. Canım ölmek çekti.
Bak. Saçıma merhaba de.
Ben de öldüm. Uuu. Yaşamıyorum.
Dur.
Ah.
Efe mi? Efe hayatta kalmış mı?
Hayır. Aa, evet hayatta kaldım. <laughs> Şapkam yine yok. Öldürüyorum ben. Reset karakter.
Ama yine de ben saçlıyım hala.
Uuu.
Merhaba saçıma de.
Hayır. Göt gibi.
I'll see you.
Aa, Glass Office. Ben öleceğim. Uuu.
Ay.
Ölemiyorum.
İyi de.
Ölümsüz oldum.
Biz buraya mı gireceğiz?
Yaşıyorum. Ah şapkam yineden geldi.
Biz buraya mı gireceğiz?
Evet. Ben de geliyorum. Ben şu an öldürdüm kendimi.
Bom bom çıka bom bom çıka. Tut.
Neredesiniz? Sizi bulacağım.
Tut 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 tut.
Yolculuk başlıyor.
Yolculuk işte.
Şapkalı Efe Kral geliyor. Öf ya, şapkasıza ulaştım. Yoksa başka bir şapka mı taksam?
Hayır. Roblox'lu şapkan olunca daha iyisin sen.
Roblox. Roblox şapkam. Zaten ben Roblox'un kendisiyim. Baksana.
Aa!
Ben Roblox'um.
Halil Halil. <laughs>
<laughs>
Halil Halil.
Hayır. Eza her şey silinecek. Kara delik olmuş. Birisi bana arkadaşlık isteği gönderdi. Kabul ettim.
Bana da.
Sadem.
Ama iki kişi bana gönderdi.
Bana 3 milyon kişi. Ben de bütün herkese...
Bana 1 milyon.
Bana 1000 milyon 3500.
Kavga etmeyelim, kavga etmeyelim, tamam mı?
1 milyon 3500 kişi bana gönderdi.
Çocuklar oraya çıkmayın ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben şu an herkese arkadaşlık isteği gönderdim. Kabul ediyorlar. Bana 2 kişi, 3 kişi oldu.
Ya arkadaşım sen de aşağı inmesene.
4 kişi, 5 kişi. Bana 5 kişi arkadaş oldu. 6 kişi.
Merhaba.
6 kişi arkadaş oldu. Şu an 7 oldu, 8 oldu, 9 oldu. 10 olursa küfrederim. 10 olursa yok artık. 10. gelmedi.
Bayıl zaman oyunda.
O geldi. 10. geldi. 10. geldi. 10'un. 10 geldi. 10.
Ben herkese arkadaşlık listeyi gönderdim.
Ben de herkese gönderdim. 10 kişi kabul etti. Oha, bir tane keltoş kadın yere düştü.
En yüksek yere çıkması kanım. Ay çıkmasın. Uy, herkes hayatta kalmış.
Aa, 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 hayır, bir tane kadın hayatta kalamadı. Ben hayatta kalamadım. Ben kendimi öldürdüm.
Ben
Şapkalı olduğumu o yüzden biliyorum.
hayatta kalabildim.
Ben kendimi öldürdüm. O yüzden hayatta kaldım. Oha, ofise bak. Lan burası benim ofis değil mi? Artık işimi yapamayacağım. Ha, geldik diğer map'e. O marketten bir şey almaya gidiyorum ben.
Niye?
Bilmem. Oha, çalış.
Hadi bir çıkar.
Kesin 7. 7 abonem var. Bak.
5.
5 çıktı Allah'tan.
Allah'tan 5 çıktı. Petrole giriyoruz.
Hadi ben bir şeyler satın alacağım.
Ben de.
Giriyorum.
Tuvalet kağıtları vardı burada.
Burada SLI kağıtları var. Nasıl yardımcı olabilirim?
Burası hep tuvalet kağıtlarla dolu. İmdat!
Nasıl yardımcı olabilirim? Ben kasiyerim.
Neredesiniz kasetiyer?
Şu an buradayım. Beni göremiyor. Kör. Kör, yanındayım.
<gasps> Hayır. Sandstorm. Aa! Her şey uçacak diyor. Evet, her şey uçacak.
Biz de uçacağız.
Biz de eşya değil miyiz?
Evet.
Biz de bir şeyiz. <gasps> Mesela şu an lavlar çıkacak. Lav patlayacak. Hayır, ben kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun ya?
<laughs>
Sen çıldırdın mı?
O 13. Neyse.
En yükseğe çıkmam gerek.
Oha, bir tanesi Sadem mi?
En yükseğe çıkabildim.
Neyce konuşuyorsunuz lan? Aa! Aa! Bir tanesi demiş ki aa!
Olamaz, canım gidiyor.
Aa!
Daha fazla yükseğe, daha fazla yükseğe, daha fazla yükseğe.
Bir tane adam demiş ki aa! Diğeri demiş ki wa wa wa. Birisi demiş ki aa!
Ayağımı yüzüme koyuyorum. Ayağımı yüzüme koyuyorum.
Bir tane adam demiş ki aa!
Ayak der ki taşıyor.
Bir tane adam demiş ki aa! Bir tanesi demiş ki what wa.
Üzgünüm ben. Ayak der ki üzgünüm.
Diğeri demiş ki aa!
Ayak der ki üzgünüm. Ben Türkçe konuşamıyorum.
Zokkum.
Ayak ben.
Aha. Aa!
Ben hiç ölmüyorum. Siz de ölüyorsunuz ama.
Ne? Bir tane uçan araba, bir tane insan gördüm. Beni bulamazsın. İddiaya girelim, beni bulamazsın.
Tamam o zaman sen de beni.
Hayatta kaldım.
Efe mi?
Evet, sen de. Oyun bozuldu.
Esiler.
Arkadaşlar, daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.